Black Paper Game kanalından herkese merhaba. L S P D F R modunun başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün trafik polisi olarak görev yapacağız. Bugün kullanacağımız araç Fiat Egea olacak. İsterseniz birlikte yakından bakalım. Arka tarafın kaplamasını bu şekilde hazırladım. Buraya İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü web adresini de bıraktım. Güzel oldu. Yan tarafa bakalım. Burayı yüz on iki acil durum yazdım. Bu tarafı bu şekilde yan taraf. Ön tarafa bakalım. Ön tarafı da bu şekilde hazırladım. Bugün bu araçla görev yapacağız. Aracımıza oturalım. Partnerimi de çağırayım. Bu arada bu tarz videoları görmek istiyorsanız ilk önce abone olmayı ve daha sonra da özellikle takip zilini açmayı unutmayın. Yoksa bu tarz videoları kaçırırsınız. Bugün burada ne yapacağız? Bugün burada radar açacağız. Ee, bu yol üzerindeki hız sınırı yetmiş beş mile. Gelen çağrıları da değerlendireceğiz. Telsiz çağrılarını, ama daha çok radar açacağız. Şimdi radarımızı açalım bu arada. Şuradan ayarlayayım ben. Radarımızı açtık. yetmiş iki mile şu anda gördük. elli sekiz
Front, closing.
yakaladık şimdi bir tane ama karşı yolda. Karşı yola bakmıyoruz. Bu yöne doğru bakacağız. Buradan dönüş yapamayız otoyoldan. O yüzden bu kilidi kaldırayım. Şimdi çağrı aldık. Mağazanın önünden araç çalan bir hırsız var. Oldukça da hızlı gidiyormuş. Hemen oraya doğru gidiyoruz. Radarı kapatayım.
Copy, dispatch. Adam four en route.
Diğer birimler de şu anda peşinde. Aracı takip ediyoruz. Ben yine bir destek daha alayım. Destek istiyorum.
Assistance required in, uh, Hawick.
This is David Charles twelve.
Tekrar geri döndü.
Attention all units. Suspect evaded pursuing officers. All units attempt to reacquire visual.
Assistance required on Popular Street.
Destek istiyorum.
Dispatch, we are at the location. No suspect visible.
Hava desteği istiyorum.
Helicopter assistance required on Popular Street.
Eagle four, we're on it.
Sürücü aracı hemen durdur.
Air support, suspect is proceeding south. Air support here, suspect is southbound.
Kara desteği istiyorum.
I'm right here, dispatch. I'll check it out.
Sürücü şu anda güneye doğru gidiyor. Limana doğru gidiyor sürücü.
Let's go! You and me!
Polis, hey, ellerini göster.
Where are you going?
Dispatch, suspect is on foot.
Sakın kımıldama. Yat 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 yat.
You are under arrest! You're not going anywhere! You!
Attention all units.
Buranın trafiğini durduralım. Bir üstü araması yapalım. Şu aracını ben bir arayayım. O öyle aracı üzerinden uyuşturucu çıktı iki türlü. Aracına bakalım. Aracından liquid nitrojen. Nitrojen çıktı, enteresan. Okey. Şimdi hemen şuradan bir sisteme girelim. Ivan Dzazokov. Zaten tutuklaması varmış kendisinin. Okey, anlaşıldı. on dokuz yaşında.
Assistance required in terminal.
Memur emniyet alalım.
Reprobate.
Şu aracını da çektirelim bu arada. Bu aracı da bir çek edeyim bakayım. dört altı Edirne Edirne Konya beş yedi iki.
Target vehicle license plate four six Edward Edward King five seven two. Target is ten four.
Buraya bir çekici istiyorum.
Flatbed. Assistance required in terminal.
Okey.
Thanks. Perfect.
Şöyle bir döneyim ben. Araç çekildi. Şuradan döneyim.
Move, police.
Tamamdır. Tekrar pozisyonumuzu aldık. Buradan yine radar açacağız. Radarımızı açalım. Radarımızı açtık. Şu an yetmiş biri gördük. yetmiş yedi. Araç gidiyor önümüzde. Sinyalini verdi ve durdu. Fark etti. Sürücü aracını sağa çek. Tamamdır. Şu radarımızı kapatalım.
Assistance required in Murrieta Heights.
Copy, this is Adam six, on our way.
iki yedi Samsun Ekstra Hakkari sıfır sekiz beş.
Target vehicle license plate two seven Sam X-ray Henry zero eight five. Target is ten four.
Aracın evrakları tamam gözüküyor. İyi günler beyefendi.
Siz neden çevirdim biliyor musunuz? Am I under arrest? Tutuklayacak mısınız? Hayır efendim. Oldukça hızlı gidiyorsunuz. Bu yol üzerindeki hız sınırı yetmiş beş mile. Siz yetmiş yedi mile ile geçtiniz. Radara yakalandınız. Traffic rules are not laws. Trafik kuralları are not ee, değil diyor. Bilmem ne değil diyor. Neyse, alt yazı geçelim, şu anda hatırlayamadım. Okey. Ee, şöyle yapacağız. Beyefendi, ilk önce ben bir ruhsatınızı alayım beyefendi.
Hi. Right, thank you.
Ruhsatın süresi geçmemiş ee, henüz. beşinci ayın on sekizinde doluyor.
I'm on your back!
Sigorta rica edeyim beyefendi.
Hey.
Sigortaya da bakalım. Evet, altıncı ayın altısında o da dolmamış.
Yeah, thanks.
Okey. Bir de ehliyetinizi alayım beyefendi.
Kifflom.
Ehliyeti de iki bin yirmi beş, bayağı uzun.
Right, thank you.
Çok güzel. Okey. Hemen soralım. Beyefendi, alkol aldınız mı? I am not drunk. Peki uyuşturucu kullanıyor musunuz? No money, no drug. Para yok diyor. Uyuşturucu da yok. Okey, bir test yapalım size. Alkol testi. Alkol metre üfler misiniz beyefendi?
Yeah, thanks.
Teşekkürler. Herhangi bir şey çıkmadı. Peki, bir de uyuşturucu testi yapalım beyefendi.
Right, thank you.
Çok güzel, her şey yolunda. Peki beyefendi, evraklarınız da tamam. Ee, bir araçtan iner misiniz? Peki beyefendi.
Hold it!
Ee, şöyle beni takip edin. Şöyle ön, arka tarafa doğru gelin beyefendi.
In all my years on the force.
Şöyle buyurun. Pardon partner. Şöyle buyurun beyefendi. Okey. Şimdi şuradan ben bir aracın diğer park cezaları falan var mı? Onları da kontrol edeyim de. Burada bir park cezası var. Parked on lawn. Ha, çimlere park etmiş anladığım kadarıyla. Bir tane burada var. Bakayım. Okey. Bir de Prohibit Zone. Okey. Bunları tekrardan gireceğiz.
Ee, burada hangisini ihlal etmiş? Şunu girelim. Tamam. Bir de bakayım. Line, zole bu değil. Bakayım. Crosswalking bu değil. Tekrar gireyim şuradan. Ee, line, bus line bu değil. Şuraya bakalım. Tamam. Tamam ya, onu girdik. Yeter. Başka bir şey yok herhalde. Adı ne? Parking violation. Onu da girelim. Tamamdır. Ben park cezasını da yazayım bu arada. seksen dolar. Okey. Park cezasını da işledik. Buradan sisteme bir gireyim ben. Beyefendinin bir de e, hızdan dolayı ceza keseceğiz. Unlawful speed over thirty plus. otuz mile'ın üzerinde. Okey. Seçtim bunu. Tamam. Onu da girdik. Bu ceza makbuzunuzu da vereyim. beş yüz dolar. Bunu yatırmayı unutmayın beyefendi. Şöyle takdim edeyim ben size. Buyurun. Okey beyefendi. Gidebilirsiniz. İyi günler dilerim.
I got my eye on you, all right? Dicks.
Evet. Memur destek için teşekkürler.
Yeah, thanks.
Otoyol trafikte bize desteğe geldi. Tamam, devam edelim biz.
Respond code three.
Şimdi çağrı aldık yine. State the suspect has broken in the no criminal residence Michael de Sante stolen car. Çalıntı bir araç var.
You won't be?
Aracın görüldüğü bölgeye yaklaştık. Evet.
Dispatch, we got eyes on the perp.
Attention all units. Suspect lost. All units attempt to reacquire visual.
The suspect is walking.
Araç devam ediyor. Ara, aa, şüpheli şu anda yürüyormuş. Yaya olarak. Bak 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 bak, aracı çalıyor.
Hey, dispatch! Perp is getting into a car!
Şüpheli şu anda kaçıyor. Peşindeyiz. Destek alalım. Destek istiyorum.
Assistance needed in Rockford Hills.
Here's Bobcat four, we're en route.
Şüpheli kaçıyor şu anda, peşindeyiz.
Dispatch, we got eyes, we're in pursuit.
Hemen aracı durdur. Sürücü kaza yaptı.
Perp located, in pursuit.
Polis, ellerini kaldır. Hey! Ellerini göster. Sakın kımıldama.
Hey, dispatch, the suspect is on foot.
Hey!
Got you, motherfucker!
Yat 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 yat. Sakın kımıldama.
You're under arrest, scumbag!
Partner, kelepçesini tak.
Attention all units. Suspect arrested.
Okey, tutuklamasını yaptık. Partner bir üzerine ara. Ne çıktı üzerinden? Knuckle Duster. Okey. Okey, tamam, şimdi şu aracı çalmıştı bir kere, aracı bir çektirelim hemen. Buraya bir çekici istiyorum.
Flatbed. Assistance required in, uh, Rockford Hills.
Devam et araç, devam et. Şöyle çekeyim ben.
Tamamdır. Şüpheliyi de aldıralım.
Assistance required in Rockford Hills.
Emniyete aldıralım bu şüpheliyi. Araç hırsızlığı. Ben buradan kaydını da açayım bu arada. Ehliyetinin süresi de geçmiş kendisinin. Ee, Okey, carjacking. Onu girdik. Dosyasını da açtık bu arada. Tamamdır.
No way!
Damn, it's like that?
Dispatch.
This is dispatch.
Code four.
Attention all units. Code four. No further units required.
Şurada biraz dinlenelim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.